Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Aknavuz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça ayşin Işıntıran'dan yeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri hemen sizler için kanalda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.